Türkçe ders kitabı ya.
Ders kitabıymış. Ben de iki, iki saattir Türkçe kitabı.
Sen hangi kitaba baktın Ramazan?
Türkçe kaynak mı hocam?
Ders kitabına baktım.
Ders kitabı mı hocam?
Ders kitabı.
Hocam bu mu? Dur bakayım. Kendimi göremiyorum ben kitabı göster.
Şu anda e, kameraları falan açmaya gerek yok. Sayfa otuz altı için dinleme izleme metni var, tamam mı? Şimdi orayı açtık.
Ben şimdi bir göstereyim.
Şu e,
Bir göstereyim de konuş. Ne alaka bu?
sessiz.
Hadi. Heh. Hocam bu mu? Yan gösteriyor ama.
Ben, ben görmüyorum şu anda, tamam mı Okan?
He, iyi. Ben de bazen görmüyorum. Dün öğretmen olarak Emir'le konuştum bunda. <laughs>
Tamam öğretmenim, buldum.
Tamam.
Ha, Emir bir şeyler diyor.
Şimdi e, orada şey var, dinleme izleme metnimiz var. Halay metni var. O halay metninden bahsedeceğiz.
Ben de zoom, daha zoom aç bir. Ya bu zoom aç biraz.
Sayfa kaç hocam?
Sayfa kaç değil ya.
otuz altı.
Sayfa otuz altı.
Tamam.
Niye giriyorsunuz ki? Bunda girecek şey yok.
Hop, meeting diyor.
Tamam şimdi sessiz.
An meeting'e girdim.
Tamam Okan. Konuyu kapatalım. Şimdi derse başlayalım. Ee, burada şurada
Hocam otuz altıda bu yok ki halay.
Mute yaptım. Ay.
Sosyal bilgiler değil, Türkçe.
Ha, şöyleymiş.
Al-
Ben sosyal bilgiler zannettiydim.
Tamam. Evet.
Ders sosyal bilgiler ya.
tamam ee, şu ders programında E B A'da farklı bir liste var. WhatsApp'tan gönderdim ben bugün hangi dersler yapacağımızı. Onları ben söyleyeyim şimdi.
Türkçe dersi mi?
Şimdi ilk iki ders burayı dinle. Türkçe yapıyoruz. Tamam mı? Türkçe, Türkçe. Sonra
Sosyal bilgiler, sosyal bilgiler.
iki ders matematik yapıyoruz.
Hayır.
Matematiklerde sadece defter isteyeceğim. Defter çıkarıyoruz. Başka bir şey yok. Tamam mı?
Tamam.
Türkçeden ders kitabı. Ee, sonra birisi fen bilimleri.
Tamam.
Beşinci ders.
Birisi de sosyal.
Altıncı ders sosyal bilgiler şeklinde. E, fen bilimleri ve sosyal bilgilerde ikinci ünitelerin
Saat birde bitecek değil mi?
tanıtımı yapacağız. Yani derse giriş yapacağız o iki ünite için, tamam mı? Şimdi tabii dersi buna göre altı saat sonra, yani birde falan bitiyor yanlış hatırlamıyorsam. birde bitmesi lazım. Şimdi e, Türkçe ders,
Hocam yarın da yarın da ikinci grup gidecek okula. Yani bir ben.
evet ya, tamam, mesela yarın da ikinci grup geldiği zaman bu halay metnini burada işledik ya.
Evet.
İkinci grupta ben ve Emir varız.
Burada örne örneğin yarın yine Türkçe dersimiz var, tamam mı?
O yeter.
Türkçe
Hocam siz sıkılırsınız ya.
Bayramı
Aynı konuları anlata anlata.
İkinci gruba geçmişim.
Şimdi e, şöyle bir şey var. Mesela yedi, bu hayal, hala, halay metninin atıyorum yedinci etkinliğinde kaldık.
Sesim değişik geliyor.
Tamam mı? Yarın okula gelenlerle o yedinci etkinlikten devam edip de, işleyeceğiz.
Değişik geliyor.
Pazartesi günü de e, ikinci bir, birinci grup geliyor ya. Onları da yine e, yedinci etkinden başlayıp yani Perşembe günü anlatılan ders e, ikinci gruba anlatılıyor.
Evet.
Pazartesi birinci gruba aynı dersi yedinci etkinlikten başlayarak devam etmiş olacağız. Tamam.
Hocam
Bu şekilde devam edecek.
hiç sıkılmıyor musunuz an- aynı konuları anlatıyorsunuz da?
Şimdi arada e, ya o aynı konu fark etmez. Neyse, önemli olan sizin öğrenmeniz, tamam mı? Esas olan o.
Tamam hocam.
Şimdi onun dışında yarın
Öğretmenim kaçıncı sayfa?
otuz altı Türkçe ders kitabı. Yarından itibaren sabahtan da yapabiliriz.
Şerif ya.
E, iki ders ya da böyle bir şey planlıyoruz da şu anda netleşmedi daha. O da matematik dersi olacak. E, problem kitabımız var ya, oradan çözüm yapacağız. Problem çözümü diye bir şey var. Yani oradan yapma durumumuz var. Şimdi gelelim şu dinleme izleme metnine gelelim. Şurada bir ifade var. Sonraki derse hazırlık aşamasında sizden istenilen araştırma sonucunda edindiğiniz bilgileri arkadaşlarınıza okuyunuz diyor. Şimdi bu sonraki derse hazırlık aşaması bir önceki dersteki ile alakalıydı. Ee, onunla ilgili bilgisi olan var mı? Hemen şöyle yapalım. Bu etkinlik için şu sorumuz. Hemen bir otuz beşinci sayfaya bakın. Son, sonraki ders hazırlıkta ülkemizde oynanan bir halk oyununun ne?
Bundan önce ders var mıydı hocam? Bundan önce ders var mıydı bir tane?
Hayır, yoktu.
Tamam.
Daha önceki derste sonraki derse hazırlık sorumuz vardı.
Tamam, tamam.
Ülkemizde oynanan bir halk oyununun ortaya çıkışını araştırınız. Edindiğiniz bilgileri defterinize yazınız diyor. Şimdi halk oyunlarında ortaya çıkış şekilleri var. Onlardan mesela hazırlık yapan var mı içinizde? Hazırlık var mı? Söylemi yoktur büyük ihtimalle. Şimdi ben burada bir tane oyunla ilgili bir hazırlık çalışması var. Ee, onunla ilgili bir bilgiyi paylaşalım. Şimdi şuraya bunu yapıştıralım şöyle bir, dur bakalım. Heh. Şimdi burada sonraki ders hazırlık. Horon oyunundan bahsedeceğiz. Horon özellikle Karadeniz'de oynanan bir oyundur, tamam mı? Şimdi oyundur. Şimdi mesela horon Türkler Doğu Karadeniz bölgesine yerleşir. Bölgenin doğa yapısı yabancı, doğa yapısı yabancı değillerdir.
Neyse bu cümle düşük olmuş. Bölgenin doğa yapısına, yapısına, şurada na eki olsa çok iyi olacak ya. Şurada. Bölgenin doğa yapısına yabancı değillerdir. Bölge çok engebeli, dik, dağlık ve yeşilliktir. Karadeniz öyledir. Bölgenin bir yönünü boydan boya uzanan dalgalı ve hırçın bir deniz vardır. Burada ne? Karadeniz'den bahsediyorlar. Devam edelim. Yazıyı görüyorsunuz değil mi burada siz?
Evet.
Tamam. Şimdi bunun devamını yapıştırıyorum buraya. Horon oyunu bu bölgenin zorluğunu, denizin hırçınlığını anlatan bölge insanının mücadelesini gösteren bir halk oyunu olarak ortaya çıkmıştır. Bu hırçın deniz dedikleri hangi deniz olabilir? Bilen var mı tahmin edecek?
Ne?
Bu e, yani bölgenin bir yönünü boydan boya uzanan dalgalı ve hırçın bir deniz vardır diyor.
Karadeniz.
Evet, Karadeniz.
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 Evet. Horon oyunu bu bölgenin zorluğunu, denizin hırçınlığını anlatan, bölge insanının mücadelesini gösteren bir halk oyunu olarak ortaya çıkmış. Şimdi peki nasıl ortaya çıkmış bu? Halk oyunu durup dururken bir oyun ortaya çıkmaz. Aynı Kütahya'nın Pınarları e, vardır değil mi? Mesela o bir türkü vardır. O türkünün de çıkış hikayesi vardır. Onu bilenler var bilmiyorum ama bu oyunların da benzer şekilde,
Ben televizyonda izliyordum dedim.
evet, bu oyunların da benzer şekilde e, çıkış çıkış şekilleri vardır. Mesela şimdi bakalım ortaya çıkışı nasılmış ona bakalım. Evet, nasıl çıkmış ortaya bir okuyalım. Ortaya çıkışı. Bir gün soğuk bir günde cenaze cenaze başında bekleyenler üşürler. E, kış mevsimi işte cenaze var demek ki. Üşümüşler. Hadi ısınmak için biraz hareket edelim derler. Haydi haydi yavaş yavaş sessiz sessiz yavaş yavaş söylerler. Öyledir yani ilk etapta. Şeyin öyledir. Hal, e, horonun çıkışı da öyledir. İlk önce yavaş yavaş başlarlar. Sonra oyunu çok daha hızlandırırlar. Sonra ısınmak için hızlanırlar. Cenaze sahibi bunları duyar, yanlarına gelir. Ne yapıyorsunuz? Vallahi üşüdük, ısınmaya çalışıyoruz. Ben de üşüdüm, hadi biraz ısınalım derler. Böylece horon oyunu, horon oyunu ortaya çıkmış olur. Yani horonun çıkış şekli bu şekildeymiş. Buna benzer bütün e, oyunlar böyle ortaya çıkmış. Yani buna bu bu şekilde çıkmış. Başkaları başka şekillerde çıkıyor. Şimdi ben bunu e, dersten sonra size göndereyim.
O zaman
Oradan defterinize yazarsın. Bunları ben siliyorum şimdi.
adı neden horon o zaman öğretmenim?
E, o adını öyle koymuşlar.
Yani adı mesela senin adın niye Emir diye bir sormuyoruz değil mi?
Annem koydu.
Yani işte annen koymuştur. E, buradakiler de öyle bir isim vermişler.
Evet.
Tam oyunu da
Soruyoruz mu? Mesela Ramazan niye Ramazan?
Evet şimdi
Ben is- ben öğrenmek istiyorum.
tamam onu e, annenize babanıza soracaksınız, tamam mı? Neden Ramazan koyduklarını ya da bayram koyduklarını.
benim amcamın adı Ramazan'mış. Bir de bana Enes eklemişler.
Hı, o şekilde.
Olmuş adım Ramazan Enes.
Tamam.
Öğre öğretmenim bir
Şimdi
Benim adım dedemin adı.
şey
Evet.
güzel.
Dedemin öğretmenim benim arkadaşımın adı işte benim dedemin adı annemin babasının adı Hüseyin mi?
Benim adım da dedemin adı.
Ee, şey e, Hüseyin Berk koymuşlar. Hüseyin Berk olmuş.
Evet. Şimdi tamam devam edelim. Bir e, halk oyunlarının çıkışını gördük. Mesela Kütahya'da da vardır değil mi? İşte Zeybek oyunu vardır. Bildiğim kadarıyla bir iki daha oyun var. Özellikle Gediz yöresine ait pek çok oyun var.
Evet.
E, isimlerini şu anda hatırlamıyorum ama var yani. Şimdi devam edelim. Metnin başlığını okuyup
Mesela Ankara'da
metnin başlığını okuyup aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Başlıktan ve görsellerden hareketle dinleyeceğiniz metnin konusunu tahmin edip söyleyiniz. Şarkıyı, sö- şarkıyı sözlerine, ritmine ve vurgularına dikkat ederek dinleyiniz. Dinlerken şarkıda anlamını bilmediğiniz kelimeleri birinci etkinlikteki yazma alanına yazınız demiş. Şimdi burada e, önce şuradaki kitabımızdaki resimlere bir bakalım.
öğretmenim
Başlığımız şu.
Ayşak hay.
Bakalım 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 bakalım.
Başlık halay. Ee, önce resimlere bir bakalım. Resimlerde e, kitap zaten önünüzde var. Bakalım şöyle bakın resimlere kitabınızdan. Bu metnin ya da e, şarkının konusu ne olabilir?
Öğretmenim dinleyecek miyiz?
Şöyle
Şu davul çalan bayrama benziyor.
bayrama mı? Bayramın sakalları var mı?
O- hocam benden ne ara?
Olur deyince
Bilmem bayrama benziyor diyor da.
Ben davulu çalmam. Sevmiyorum ben davulu.
Tamam. Şimdi şöyle bakın, tamam mı? Bu metnin konusu ne olabilir? Ne anlatıyor olabilir?
Metnin konusu ne olabilir acaba?
Evet. Yani ne anlatıyor olabilir?
Anlatıyor olabilir.
Halk oyunları.
Halay çekmek oyununu anlat.
Öğretmenim halk oyunları. Halk oyunları.
Mesela bir arkadaşın söyledi. Yazalım onu. Halk oyunları dedi.
Ecrin.
Ben de dedim halk oyununun nasıl anlatmaya çalıştığını, ortaya çıktığını.
Tamam.
Ben de halay dedim Ecrin.
Halk oyunlarından.
Deftere mi yazıyoruz bunları?
Ecrin ne söylemiştin? Halk oyunlarının
Halk, halk oyunları dedim öğretmenim ben.
Tamam, halk oyunları. Ramazan sen ne söylemiştin?
Ben dedim halk oyunlarının nasıl ortaya çıktığını.
Tamam. Halk oyunlarının
Nasıl ortaya çıktığını.
nasıl ortaya çıktığı.
Ben bir fikir yok.
Belki fikriniz olabilir, olmayabilir. Mesela resimlerde ne var?
Yani yani.
Oyun oynuyorlar değil mi çocuk burada insanlar? Yetişkinler oyun oynuyor.
Öğretmenim halay nasıl ortaya çıktı?
Şurada gençler var. Ee, işte onu da sen araştır. Halay nasıl ortaya çıktı?
Öğretmenim ya ben araştıramam ya.
Niye?
Siz araştırın.
E, şu anda sen e, hayır hayır şimdi sen şu anda zaten internetin var.
Siz araştırın.
E, halay nasıl ortaya çıkmıştır diye internete yaz. Oradan ara, bak, bul. Tamam, başka bir şey yok.
Hocam ben araştırayım bilgisayardan.
Kütüphaneye gitmene gerek yok. Bayram da araştırabilir. Her hepiniz yapabilirsiniz. E, şimdi bakalım, devam edelim.
Ben
Şimdi burada e, halay dedik konumuz. Halayın özelliklerinden bahsediyor diyebiliriz. Tamam mı? Ee, arkadan birisi konuşmaya çalışıyor.
da yapacağım.
Ses alalım.
Bayram horon çalıyor.
Tamam. Şimdi e, burada bir şarkı dinleyeceğiz. Şarkıyı dinlerken ritmine ve vurgularına dikkat ederek dinleyin. E, iki defa, üç defa dinleyebiliriz. Önce şu ritme ve vurgulara dikkat ederek dinleyin.
Ben kamerayı kapatıp
Sonrasında e, sonrasında
Uy ha şaka.
e, tekrar tekrar, tekrar dinlerken e, anlamını bilmediğiniz kelimeler varsa onları tespit etmeye çalışacağız, tamam mı? Önce iki defa, üç defa bir dinleyelim, sonra kelime tespiti yapmaya çalışalım. E, şu anda bir ekran paylaşımı yapacağım. Önce müziği açalım da.
Ay çok merak ediyorum. Hadi öğretmenim.
Haydi hocam, haydi hocam, haydi, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi, şimdi.
Evet.
Bayram ekrana sen çıktın.
Tamam, hazır mıyız?
Hazırız. Halay çekmeye çok hazır.
Tamam, şu e, bu ders kitabındaki metni, e, görsellerini gördünüz mü şu anda ekranda?
üç yüz elli yedi İhsan Zengin. Evet.
Ya bayram ya C D çekiyor.
Ben şimdi halay çekeceğim.
Gördünüz mü? Hazır.
Evet gör.
Çekelim. Hadi hala çekelim.
Ses geliyor mu?
Geliyor.
Çok
Çok az geliyor hocam.
Çok az geliyor.
Sesini aç sen.
Tamam ben de açtım.
Gelmiyor. Gelmiyor öğretmenim, çok az.
Hiç gelmiyor.
Gülsene coşsana sen de, sen de bizimle.
Heh, şimdi geldi.
El ele yan yana diz dize oyna, oyna bizimle. Kol kola dönerek şarkılar söyle, söyle sevgiyle.
Çok güzel.
O yana bu yana neşeyle yürü, yürü gel bize.
Öğretmenim geldi.
Şarkılar söyleyip halay çekerek, baharı beklemek, yaşam sevmek demek. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği. Davullar çalmalı, horonlar tepmeli. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği. Davul davullar çalmalı, horonlar tepmeli. Gelsene gülsene coşsana sen de, sen de bizimle.
Ayşegül.
El ele yan yana diz dize oyna, oyna bizimle. Kol kola dönerek şarkılar söyle, söyle sevgiyle. O yana bu yana neşeyle yürü, yürü gel bize. Şarkılar söyleyip halay çekerek, baharı beklemek, yaşam sevmek demek. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği. Davullar çalmalı, horonlar tepmeli. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği. Davullar çalmalı, horonlar tepmeli.
Evet, bir daha dinleyelim. Bunu şöyle indirelim biraz daha.
Çok güzeldi. Bana kısık.
Öğretmenim, öğretmenim yan
Çok güzeldi.
Tamam.
sayfaya geçince
Bir anda komik.
Çok yoruldum ya.
olmuyor.
Tamam.
Hiç ses gelmedi.
Ses gelmedi mi? Ses kapalı olabilir. Yani hoparlör kapalı olabilir.
Hocam, hocam çok güzeldi.
Açabilir misiniz?
Çok midem bulandı.
Tamam. Hoparlör kapalı olabilir. Şu anda şey...
Öğretmenim hiç
Hocam bir daha aç.
Tamam, bir daha açacağım. Şimdi sadece şey var.
Ama çok net geldi.
Ee, şimdi sadece şey dinleyeceğiz.
Hanife ana ekrana gel.
Evet, şu anda
Akıllı tahtadaki şeyde ben
Öğretmenim rap aç.
tamam, hazır.
öğretmenim.
Şu anda e, görseli sadece
Çok
olsun.
şey dinleyeceğiz. Tamam mı? E, görselsiz dinliyoruz şimdi.
Tamam hocam.
Hazır.
Dururu.
Gelsene gülsene coşsana sen de, sen de bizimle. El ele yan yana diz dize oyna, oyna bizimle. Kol kola dönerek şarkılar söyle, söyle sevgiyle. O yana bu yana neşeyle yürü, yürü gel bize. Şarkılar söyleyip halay çekerek, baharı beklemek, yaşam sevmek demek. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği. Davullar çalmalı, horonlar tepmeli. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği. Davullar çalmalı, horonlar tepmeli.
Bitti mi?
Gelsene gülsene coşsana sen de, sen de bizimle. El ele yan yana diz dize oyna, oyna bizimle. Kol kola dönerek şarkılar söyle, söyle sevgiyle. O yana bu yana neşeyle yürü, yürü gel bize. Şarkılar söyleyip halay çekerek, baharı beklemek, yaşam sevmek demek. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği. Davullar çalmalı, horonlar tepmeli. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği. Davullar çalmalı, horonlar tepmeli.
Evet şimdi
Öğretmenim kulaklıkla daha güzel oluyor.
Öğretmeni oran
nasıl?
Kulaklıkla daha güzel oluyor.
Tamam. Ee, hiç duym ben duymadım diyen var mı müziği?
Ay. Ben duydum.
Benim benim biraz
Ben çok sesli duydum.
Ben çok yüksek sesle duydum.
Tamam.
Ben
Annemin dünyasına kadar gitmiştir.
Ben acayip yüksek sesle
Yok yok abartmayalım.
Tamam. Şimdi e, tamam sessiz olalım. Şimdi e, şarkıyı bir daha dinleyeceğiz, tamam mı? E, şarkıyı iki defa daha dinleyeceğiz. O iki defa çalarken sözlerine çok iyi dikkat, sadece sözlerine dikkat ediyorsunuz.
Tamam.
E, anlamını bilmediğiniz kelime çıkarsa e, bir ya da iki tane aklınızda tutun. E, sonra o kelimeler üzerine konuşacağız. Hazır.
Öğretmenim halay çekenlerin arasında şurada telefon var.
Hocam az kalsın hocam.
Ya olabilir. Önemli değil o. Telefon e, kitapta mı?
Evet.
E, olabilir. E, yani görsel yeni çekilmiştir ya. Tamam. Hazır mıyız?
Gelsene gülsene coşsana sen de, sen de bizimle. El ele yan yana diz dize oyna, oyna bizimle. Kol kola dönerek şarkılar söyle, söyle sevgiyle. O yana bu yana neşeyle yürü, yürü gel bize. Şarkılar söyleyip halay çekerek, baharı beklemek, yaşam sevmek demek. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği. Davullar çalmalı, horonlar tepmeli. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği. Davullar çalmalı, horonlar tepmeli.
Öğretmenim, ben hiçbir şey, hepsini biliyorum.
Gelsene gülsene coşsana sen de, sen de bizimle. El ele yan yana diz dize oyna, oyna bizimle. Kol kola dönerek şarkılar söyle, söyle sevgiyle. O yana bu yana neşeyle yürü, yürü gel bize. Şarkılar söyleyip halay çekerek, baharı beklemek, yaşam sevmek demek. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği. Davullar çalmalı, horonlar tepmeli. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği. Davullar çalmalı, horonlar tepmeli.
Evet, şimdi bir daha dinliyoruz. E, dinlerken şarkı, e, şarkının sözlerine dikkat edin. Anlamını bilmediğiniz kelimeleri bulmaya çalışın, tamam mı?
Öğretmenim ya hiç herkes konuşmasın ya.
Ben buldum bile öğretmenim.
Bana ses gelmiyor o zaman.
O zaman e, şu anda senin hoparlör kapalı olabilir. Çünkü eğer buradan Ramazan duyuyorsa e, ya da Emir bir başka arkadaşın duyuyorsa, sen duymuyorsan senin sen
Hayır. Ben duyuyorum ama biri konuştuğu zaman müzik cızırtılı geliyor.
e, muhakkak o gelir, olabilir o, tamam mı? Onun için herkesi mümkün olunca sessiz alacağım. Şarkı bitince kadar herkesin sesini kapatıyorum, tamam mı?
Öğretmenim bir şey sorabilir miyim?
Tamamen kapat öğretmenim, tamamen.
Tamam, şu anda üç dakikalık bir zamanımız kaldı. Şarkı da zaten iki dakikalık, tamam mı?
Hmm, tamam.
Ee, siz şeyleri seçin, kelimeleri hazırlayın.
Tamam hadi.
Bir dahaki ders o kelimeler üzerinden devam edeceğiz. Şimdi bir daha dinliyoruz. Herkesin sesi kapalı.
Hadi.
Gelsene gülsene coşsana sen de, sen de bizimle. El ele yan yana diz dize oyna, oyna bizimle. Kol kola dönerek şarkılar söyle, söyle sevgiyle. O yana bu yana neşeyle yürü, yürü gel bize. Şarkılar söyleyip halay çekerek, baharı beklemek, yaşam sevmek demek. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği, davullar çalmalı, horonlar tepmeli. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği, davullar çalmalı, horonlar tepmeli. Gelsene gülsene coşsana sen de, sen de bizimle. El ele yan yana diz dize oyna, oyna bizimle. Kol kola dönerek şarkılar söyle, söyle sevgiyle. O yana bu yana neşeyle yürü, yürü gel bize. Şarkılar söyleyip halay çekerek, baharı beklemek, yaşam sevmek demek. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği, davullar çalmalı, horonlar tepmeli. Kardeşlik dostluğun en güzel örneği, davullar çalmalı, horonlar tepmeli.
Evet, şimdi çocuklar e, şarkıyı dinledik. E, bu arada zaten süre bitti. E, süre bittikten sonra şöyle bir şey yapalım. E, siz kelimeleriniz hazır olsun.
Evet.
Bir dahaki dersin başında e, o kelimelerden başlayıp e, devam edeceğiz şimdi.
Evet.
Tamam mı? Zaten ders kitabımızda da o var.
Görüşürüz.
Öğretmenim benim şeyler geldi mi size?
E, kelime tahmini var.
Ders ödevleri.
Ödevleri gördüm de daha bakma fırsatım olmadı.
Öğretmenim.
Hocam öbür dersin linkini atacak mısınız yoksa aynı linkten mi gireceğiz?
Linki göndereceğim ben. Ha bu arada Ramazan, ha senin e, şeyleri dinledim ben.
Öğretmenim.
E, onlara baktım. İbrahim göndermiş galiba, onlara bakmadım. Bir geç olduğu için cevap yazmadım. Tamam.
Öğretmenim.